Bizim futbolcu kardeşlerimizle falan hiçbir alıp veremediğimiz yok yani. Bunu bilsinler. Biz düşmanlık da yapılsın istemeyiz, düşmanlık da yapmayız.
Hı hı.
Tabii ki biz onlar nasıl Fenerbahçe'yi yönetenlerle alakalı konuşuyorlarsa biz de onların yanlışlarıyla, yanlış gördüklerimizle alakalı konuşuyoruz. Yoksa çocukların emeğine falan bir şey diyecek hakkımız.
Elbette hocam.
Biz burada
Herhalde canım sen onu
Onların şanslarıyla alakalı değil.
Okan'ı da eleştirirken dünya kadar iyi taraflarını da söyledik. Yani. Onu da söyledik. Yoksa şimdi bakıyorum Arda Efendi dedim ki ya dedim Arda sen İrfan Can'ın pozisyonunda koşa koşa hakeme gittin.
Hangi Arda Turan'ı mı diyorsun?
He, Arda Turan.
Arda Turan'ı söylüyor. Arda Hoca.
Koşa koşa hakeme gittin. Hakem de seni attı.
O da açıklamasını yaptı ama.
O açıklama doğru açıklama değil. Ben diyor sağlık için gittim. Onlar kafa topuna çıkarken tokuşmadılar. Zaten öyle bir şey olsa hakem oyunu durdurur. İtiraz şekli nasılsa hakem de seni attı. Niye kırmızı kart vermedin diye gittin hakeme. Hakem de seni attı mı attı. Ben de bir Fenerbahçe olarak diyorum ki güzel kardeşim bu hırsın Sanchez'in yaptığı faulde niye yoktu? Mertens'in son dakika size yaptığı faulde yani kazanacağınız penaltıda niye yoktu? He? Niye yoktu? Ümit Özat beni eleştiriyor. E ben burada Okan Buruk'tan sonra Arda Turan Galatasaray'ın geçmişteki, gelecekteki en önemli hoca alternatifi derken teşekkür yok da eleştir.
Siz Arda Turan'la ilgili hangi cümleye başlasanız son bir aydır Arda'ya çok saygı duyarım dediniz.
Bırakacaklar o işleri. Valla benim tersim terstir, hatayı gördüm mü dibine kadar da giderim.
Çok severim dediniz.
Bak söyleyeyim. Hiç gözünün yaşına bakmam. Sen İrfan Can'ın pozisyonuna gösterdiğin enerjiyi, hırsı git Sanchez'in yaptığı faule göster. O zaman ben seni sorgulamayayım. Git Mertens'in penaltısına göster. O zaman ben seni sorgulamayayım. Öyle bir dünya yok.
Ama şimdi Eyüp Galatasaray maçı inanılmaz iyi oynadılar yani.
Eleştirildiğin zaman da eleştirildim diyeceksin.
Puan aldı abi şimdi adama sen.
Abi oyuna bir şey demiyorum. Oyuna oyuncuya bir şey demiyorum Evren abi.
Ya abi hem puan alıp orada Galatasaraylı olup bir anda o konulara girmek zaten başkanı konuştu. Arda niye oraya girsin?